Hicretin dördüncü yılı. Birer yıl arayla Medine'de iki doğum, iki bayram, iki ay parçası. Yeryüzünün en hayırlı dedesinin göz bebekleri doğuyor. Resulü Sakaley'nin kokladığı reyhanları Fatıma Tüz Zehra'nın Körpecik Fidanları Ali Mürteza'nın Eşsiz Kahramanları Doğuyor Cennet Gençliğinin iki Seyyidi Ehli Beyt'in ilk Nazlı Çiçekleri İki Ay Parçası Merhaba Diyor O incecik Sesiyle isimlerini Rahman koyuyor Cebrail nefesiyle. Siz onlara Allah'ın iki lütfu deyin. Birinin adı Hasan, diğerinin Hüseyin. Zaman saadetli günleri yaprak yaprak okurken onlar peygamber dizinde büyüdüler. Ve zaten onlar semada büyüktüler. Bir gün peygamberlerin incisi oturuyorlar. Hasan ile Hüseyin birbirlerini yakalama oyununda. Buyurdular, ha gayret Hasan, göreyim seni, yakala Hüseyin'i. Hazreti Ali, ya Resulallah diyor, Hüseyin'den taraf olmanız gerekmez mi? Hüseyin daha küçük. Resulullah buyuruyor. Baksana. Cebrail de Hüseyin'i tutuyor. Ha gayret Hüseyin. Göreyim seni diyor. Yine bir gün Efendimiz ashabıyla yürüyorlar. Hazreti Hüseyin çocuklarla oynuyor. Peygamberimiz ellerini açıyor. Tutmak için Hüseyin'i. Hüseyin bir oraya bir buraya kaçıyor ve gülerek yakalıyor onu Nebiler Serveri. Sonra öpüyor, kokluyor, öpüyor, zamana ve mekana sesleniyor. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever. Ve bir gün Cebrail bir haberle gelir. Hüseyin Fırat kıyısında şehit edilecektir. Orası üzüntülü, tasalı, mihnetli ve belalı bir yerdir. Kerbü beladır. Orası Kerbeladır. Hicretin 61. yılı, aylardan Muharrem, Dudaklar susuz, yürekler susuz. Kerbelada bir oğul var, yoluna oğullar feda. Bir torun Kerbelada, dedesinden elli yıl uzakta. Onun gibi ben beyaz giyimli, ben beyaz yüzlü. Atının üzerinden sesleniyor, merhametten yoksun olanlara. Ben peygamberiniz aleyhisselamın kızının oğlu değil miyim? Ben Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu değil miyim? Şehitler Seyyidi Hamza babamın amcası değil mi? Çift kanatlı şehit Cafer benim amcam değil mi? Kerbela'da bir oğul var. Çevresinde yeminler ediliyor şehadete ve bir bir toprağa düşüyor yiğitler. Ehli Beyt'in solan ilk çiçeği Ali Yülekber'di. Sonra sıra sıra soldu civanlar. Avn bin Abdullah bin Cafer, Muhammed bin Abdullah bin Cafer, Abdurrahman bin Akil, Cafer bin Akil. İşte bakın, biri daha yürüyor ölüme. Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım, onun da yüzü ay parçası, elinde kılıç, üzerinde gömlek ve pelerin, ayak sandallarından biridir. Bağ kopmuş, başına bir kılıç iniyor ve amca diyerek yüzüstü düşüyor Kerbela'ya. Kerbela'da bir oğul var, bir şahin var, kucağında üç yaşında bir seyit, adı Abdullah ve bir ok Abdullah'ı boğazından vuruyor. Hazreti Hüseyin kanla dolan avuçlarını yere boşaltıyor. Ya Rab diyor, bize göklerden yardım etmeyeceksen, hakkımızda ondan daha hayırlısını ihsan et. Hicretin 61. yılı, Muharrem ayının onu, bir şehit var Kerbela'da, tam 33 mızrak yarası. 34 kılıç yarası Ey Muhammed'im Neredesin? Nerede? Hüseyin'in başı bir yerde Gövdesi bir yerde Bu Hazreti Zeynep'in feryadıdır dedesine Ey Muhammed'im Ey Muhammed'im Sana göklerdeki melekler Salatü selam getiriyorlar Hüseyin ise şu otsuz bozkır çölde tozlara, topraklara, kanlara bulanmış, azaları kesilmiş yatıyor. Ey Muhammed'im, senin kızların esir edilmiş, zürriyetin hep öldürülmüş, sabah yerleri onların üzerine toz toprak savuruyor. Ya Resulallah, biz asırlar sonra geldik. Eğer o gün olsaydı Kerbela'da Allah'a kasem olsun ki ashabının seni koruduğu gibi korurduk ehli beytini ya da o uğurda verirdik canımızı. Bu sözümüzün bir ispatı olarak bugün biz senin kapındayız. Taşıdığımız ehli beyt isimleri kimimiz Ali, kimimiz Fatıma, kimimiz Hasan ve Hüseyin ve iftiharla senin ismini taşıyor çoğumuz. Allah ruhumuzu senin kapında ehli beytine layık olduğumuz bir anda alsın. Ali Asgar'la Zeynel Abidin'le her asırda Hüseyin'i çiçekler açarken yanaklarında peygamber bu sesi ve her biri senden bir kokuşu Taşırken çağlara Allah bizi onlardan ayırmasın, bizi senden ve rızasından ayırmasın, bizi senden ve rızasından ayırmasın. Amin.